Nehir, kaldırsa mıydık?
Hı. Bilmem.
Ah, senin şimdi her yerin tutulmuştur. E sen bizi uyandırmamak için buralarda böyle kedi gibi uyudun mu be yavrum? Tüh benim teyzeliğime ya.
Ondan değil. Dans yarışması beni mahvetti.
Kim kazandı?
Benim olduğum yerde kim kazanabilir ki?
Ya keşke ben de sonuna kadar bekleseydim.
Keşke kupa da verselerdi Haziran'a. Götürürdün eve İstanbul'a.
O değil de ben bir kahve... Kahve vardı değil mi?
Ay Poyraz abi artık onun tapulu malıymış gibi davranmaktan vazgeçer. Ay sinsi sinsi bütün adayı doldurdu. Herkes onların evleneceğini sanıyor.
Bütün ada öyle düşünüyorsa yüksek ihtimalle evlenirler. İstatistik.
Morning kızlar.
Günaydın. Köy kahvaltısı nasıl?
Çok iyiymiş. Tam storylik. Dur bozmadan bir çekeyim ben bunu.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ay çok iyi.
Dans pistinde bilekliğimi düşürdüm. Önce ona bakacağım, sonra da öğle vapuruna yetişiriz.
E tamam. Dur ben o zaman şoföre yazayım, bizi iskeleden alsın.
Tam da trafik saatinde orada olacağız ama neyse.
Haziran abla, bir daha gelirsin değil mi? Yani ikiniz de gelin.
E artık çıkıp çıkıp gelin değil mi? Ha?
Yani ben üç ay sonra taşınıyorum ama fırsat buldukça ben gelmeye çalışırım.
Teşekkür ederim.
Hatta belki yaşlanınca adaya yerleşirim ha?
Hatta o eski evde bir de gözlemeci açarsın.
Sonra da cinnet geçirip bütün adayı yakarım.
Ay Allah korusun ya.
Şaka teyzeciğim, şaka, şaka.
Aslında Poyraz bir ara o binayı onaracaktı ama sonra vazgeçti değil mi?
Poyraz niye onarıyor ki orayı?
E ortaklardan biri o ya kızım. Senin anneannenle onun babaannesi ahiretlikti. Bunlar zamanında bir de bir arkadaşları daha ortak para koyup yaptırdılar o binayı.
Hadi canım. Benim o Poyraz'la ortak bir şeyim mi var?
Ha. Hadi.
Abla yok burada.
Ya ama buraya düşmüştü.
Belki aşağıya kaymıştır ha.
Olabilir, şu arkalara falan da baksak.
Abla yok.
Biraz daha oralara baksan olur mu ha? Şöyle arkalara doğru.
Abla yok. Poyraz abi günaydın.
Günaydın.
Küçük yerde yaşamanın sıkıntıları bir. Sürekli aynı insanla karşılaşıyorsun.
Küçük yerde yaşamanın püf noktaları bir, hoşlanmadığın birini görürsen yolunu değiştir. Şimdi ben de öyle yapıyorum.
Bilekliğim yok.
Var mı oralarda ha?
Yok.
Biliyorum olmadığını.
Ya keşke gece onu almadan dönmeseydim.
Tamam üzülme.
Üzülme. Ha tabii ya. Sen böyle şeyleri anlamazsın, hatta inanmazsın değil mi? Yani sevgiye inanmayan şansa mı inanacak zaten?
Ya sen ön yargısız hiçbir şey düşünemez misin?
Ben mi? Önyargı senin işin.
Biri bulup getirir bilekliğini. Ben o anlamda üzülme dedim sana.
Benim bu adada çok tanıdığım var ya, içlerinden biri de üşenmedi, kalktı, gece gidip bilekliğimi aldı, sonra da bana verecek. Ya birinin bunu yapması için bana aşık olması lazım. Ben bu adada kimse için bu kadar değerli değilim. İnanamıyorum ya. Resmen en değerli eşyamı burada bırakıp gidiyorum. Meydana nasıl giderim?
Şu ileriden devam et, sonra sağa dön. Efendim?
Alo.
Bilançolar işe yaradı. Banka fabrikanın zarar ettiğini görünce panikledi. Krediyi geri çağıracaklar. Eğer ödeyemezse de ipotek ettiği arazi satılacak. Eline sağlık Haziran.
Bilançolar mı? Ne yaptınız siz?
Ya ben kredi taksitlerini ödeyeceğim diyorum size. Ya ne bilançosu, siz benim bilançomu nereden görüyorsunuz? Tamam. Tamam ben şimdi geliyorum şubenize.
Ne oldu?
Banka fabrikanın zarar ettiğini öğrenmiş.
Senin fabrikan mı? Sen orada çalışan değil misin?
Ya hayır, fabrika benim. Ya ben o çektiğim krediyle binayı yeniledim, yeni makineler aldım. Şimdi anca babaannemin evini satarsam geri alabileceğim araziyi. Allah kahretsin.
Ay sen, sen Ali Özgür değilsin, sen Poyraz'sın.
Efendim?
Hakan, Ali Özgür'ün tam adı ne?
Poyraz Ali Özgür.
Poyraz mı?
Yaşlı değilmiş.
Kim yaşlı değilmiş?
Fabrikanın sahibi. O Ali meğer benim Poyraz Ali'ymiş.
Senin Poyraz Ali'nin <laughs> Ne zaman?
Ya, ya lafın gelişi diyorum. Ya ama yine de yaptığım kötü bir şey sayılmaz değil mi? Ben bankaya fotoğrafları göndereceklerini bilmiyordum ki. Hem, hem ha yaşlı ha genç. Aksi işte huysuz Nemrut. Ben iki günde nefret ettiysem bütün ada yaka silkiyordur. Değil mi? Şey, e,
Buyurun, ne alırdınız?
Poyraz. Poyraz hani şu zeytinyağı fabrikasının sahibi olan, hatta Poyraz Ali Özgür olan.
Hı hı.
O işte, o, o kötü biri değil mi? Ha? Kötü biri o, kötü biri o.
Yo. Dürüsttür, güvenilirdir. Burada herkes onu çok sever. Ama uzaktan. Yakından sevilmeyi sevmez kendisi.
Ama dün telefonda sayıyordunuz hani aksiydi, huysuzdu. Öyle diyordunuz dün telefonda, evet öyle diyordunuz.
Öyle mi yaptım?
Evet.
Ha, bir siparişi götürmeme yardım edecekti. Erken gidelim dedim. Hayır deyince yükseldim ama anlık. İyidir. Çok iyidir.
Ben iyi bir insana zarar verdim ya. Ben iyi bir adama zarar verdim.
Bak hayır, hayır sakın, sakın. Sen kendini suçlarsan evren senin canını okur.
Ya.
Tamam, Poyraz'ı mahvettin. Ama bak şöyle düşün. Buraya butik otel yapıyorsun, ada için iyi bir şey yapıyorsun. Turist çekeceksin. İnsanlar gelecek, kekik mekik alacak, tamam mı? Ekonomiye can gelecek, böyle düşün.
Tamam, tamam.
Bak sakın.
Değil mi? İyi bir şey, iyi bir şey yapıyorum ben.
Evet.
Ben, ben kötü bir şey yapmadım. Ben iyi bir şey yaptım ben. Ben ada için iyi bir şey yaptım. İyi bir şey yaptım ben.